Hamit Bey, sizin görüşlerinizi alabilir miyim Duster hakkında?
Tabii ki. Buyurun. Duster'dan memnunum. Bu ikinci aracım. E, iki bin on yedide bir tane almıştım. Ondan önce taksi tür tarzı araçlarım vardı. Duster'ı bindiğim zaman memnuniyetini gördüm. Ee, biz kalabalık aileyiz. Köylü bir insanız. Ee, yükümüz oluyor, eşyamız oluyor, çoluk çocuk git-, gideceğimiz yerler oluyor. Ee, bagajı geniş, hacmi geniş. Dolduruyoruz ne varsa. İstediğimiz yere rahat rahat gidiyoruz. Konforlu, kullanışlı, rahat, yüksek araç. Çamur, tarla, taban, istediğin yere gidersin yani. Hiç sıkıntı yok. Ee, kullanıcı olarak çok çok memnunum. Bu ikinci aracım. Öbür araba, arabam iki bin on yedi, bu iki bin yirmi. Ee, eğer Allah nasip ederse biraz bineyim. Yine tekrar eğer çıkarsa ileriki senelerde yeni kasa, yeni modellere yine de alacağım araç Duster'dır. Başka araçtan şaşmam. Allah nasip ederse inşallah. Almak isteyen arkadaşlara da tavsiye ederim. Ve, e, bizim çevremizde de, e, taksiye binen bir arkadaşımız vardı. O da benim gibi avcı. Ben de gördü. Komşumdu. Ben de gördü. O da aynı benim gibi, e, taksiyi sattı, Mazda'sını sattı, Duster aldı. Gayet o da memnun. Hepimiz memnunuz. Çevremizdeki avcı arkadaşlar var. Hepsi de Duster kullanıyor. Hepsi de memnun.
Herkese tavsiye ediyoruz yani.
Her, herkese tavsiye ederim. Gerçekten prim yapan araçlar, e, iyi güzel araçlar. Alan zarar etmez. Alan zarar etmez. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.